Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, İstikbal Mobilya'dan size sesleniyoruz efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, değerli hanımlar, elli altı yıldır İstikbal Mobilya sizlere hizmet ediyor. Bahar kampanyası burada, mutfak kampanyaları burada. Burada daha neler var neler. Hanımlar bugün ne diyeceğiz? Biz hepimiz değerliyiz. Komşumuz değerli, Ayşe Hanım, Fatma Hanım, Zeynep Hanım, Sibel Hanım, ben, siz. Birbirimizden değersiz miyiz? Hayır, hepimiz değerliyiz. Mutfağımız bizler için çok önemli çünkü büyük bir vaktimizi orada harcıyoruz. Kocalarınıza gidin. Evet, eşlerinize söyleyin, size iyi bir mutfak alsınlar. Ben bir tane aldım, çok memnunum. Yemek yaptığımız bölge, yemek yaptığımız alan bizler için çok çok önemli. Çünkü aşk ve sevgilerden geçiyor, boğazdan geçiyor değerli izleyicilerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz. Bakacağız bakalım Kemal Bey bize bu hafta ne gibi kampanya hazırlamış mutfaklarda. Hangi rahat ortamda yemeğimizi yapacağız bakalım. Hangi rahat mutfakta bulaşığımızı yıkayacağız efendim. Bakalım şöyle devam edelim. Ben şuraya doğru geliyorum. Evet, Kemal Bey burada. Merhabalar Kemal Bey, nasılsınız efendim?
Merhabalar.
Ben şöyle yanınıza doğru geliyorum Kemal Bey ve size şu soruyu sormak istiyorum. Siz ben mutfağımı aldığımda şunu dediniz. Jale Hanım, siz çok kaliteli bir mutfak aldınız dediniz. Şimdi kalite deyince aklımıza neler geliyor? Ne, yani kaliteyle kalitesizin arasında izleyicilerimize bunu nasıl anlatabilirsiniz?
Evet, kalite deyince akla iki türlü e, mutfak rast geliyor. Birincisi e, Qualität Küche dediğimiz kücheler. İkincisi ise Select Möbel dediğimiz mutfaklar. Bu Select Möbel dediğimiz e, mutfaklar e, genellikle Polonya, Macaristan ve Romanya gibi ülkelerde yapılıp, üçüncü sınıf Avrupa ülkelerinde yapılıp, e, tek tek yatırılmış ve paletin üzerine konulmuş, paketlenilmiş gelen mutfaklardır. Bu mutfaklar geldiğinde mut-, e, montajcılar müşterilerimizin evlerinde tek tek mobilyanın sağını, solunu, önünü, arkasını, çekmecenin her bir tarafını tek tek e, müşterinin evinde yapmak zorundalar ve bunlar montaj esnasında, e, nakliye esnasında zarar da görebilir. Kalitesi de bu şekilde biraz zayıflayabilir. Ama bizim Qualität Küche dediğimiz mutfaklar aynı Lego sistemi gibi fabrikada montalanmış bir şekilde modül modül geliyor ve bizim elemanlarımız sadece güzel bir şekilde su terazisiyle dengelerini ayarlayaraktan bunları Lego Einbau'nu yapar gibi yan yana koyup vidalıyorlar, montalıyorlar ve ayrıca Qualität Küche içerisinde e, Alman disiplini ve Alman kalitesiyle üretilen mutfaklar olduğundan dolayı çok titiz bir şekilde üretiliyor, titiz bir şekilde paketleniyor, titiz bir şekilde de Lieferung oluyor. Ve biz e, mutfaklarımızı hepsini bir tane Lieferant'tan aldığımız için müşterinin bizden almış olduğu armatürler olsun, Arbeitsplattesi olsun, korpustu, e, mobilyasıydı, elektrogeretiydi. Sadece bir Lieferant'tan geldiği için hata oranı da çok az oluyor.
Çok özür dilerim.
Yani bir müşterimizin mutfağını bazen bir kere de montaj edip evinden çıkabiliyoruz. Bir günde teslim edebiliyoruz. Ama bazı firmalarda elektrogereti başka bir firmadan alıyorlar, musluğu başka bir yerden alıyorlar, Waschbeckeni başka bir yerden alıyorlar, mobilyayı başka bir yerden alıyorlar.
E, aksesuarı başka bir yerden alıyorlar. Bunların hepsinin gelmesine terminler tutmayabiliyor. Birisi unutulabiliyor, birisi gelebiliyor, birisi gelmiyor. Ve böylelikle müşteri mağdur olabiliyor. Müşteriye mutfağın evine montaja gidiliyor, bir şey eksik olabiliyor. Bir kere daha gidiliyor, bir kere daha gidiliyor. Bazı müşterilere beş altı defa gidilmek zorunda kalıyor.
O da eziyet.
Ve bu da bu da hem müşterinin canını sıkıyor, hem rahatsız ediyor, hem e, şimdi ürüne zarar veriyor. Bizde böyle bir şey yok. Hepsini bir tane Lieferant'tan alıyoruz. Alman disipliniyle, Alman kalitesiyle, Alman markasıyla çalışıyoruz. Bir kere de geliyor ve bir kere de sizin evinize montajımızı yapıyoruz, çıkıp gidiyoruz.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız.